Mahkemesi'ne henüz dava açıldı denilemez ifadesini kullanmıştı Kerem Bey.
Hı hı.
Dava açılırsa şayet böyle bir süreç başlarsa kapatılması gibi bir karar mı beklersiniz? Nasıl bir tablo ortaya koyulur?
Yani ben böyle bir sürecin başlamasını e, sürpriz bir e, karar olarak değerlendirmiyorum. Geç kalınmış bir karar olarak değerlendiriyorum. Yani H D P'ye açılan kapatma davası şimdiye kadar belki e, onuncu açılışı olmalıydı bence bu davanın. Yani e, çok geç kalınmış bir karar. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı'nın e, iki hafta önce zaten bununla alakalı bir inceleme başlatmıştı. H D P'nin e, suç odağı haline gelen bir parti olmasıyla alakalı bir inceleme başlatmıştı.
Hı hı.
Bunu daha sonra soruşturmaya e, dönüştürme süreci vardı.
Çeviriyor.
Anayasa Mahkemesi'ne de başvurusunu yaptı. Ben bunun sonucunda H D P'nin, yani eğer hukukumuz işliyorsa, hukuk varsa, yani Batasuna kararları da burada tabii ki baz alınan kararlar içerisinde gösteriliyor, örnek kararlar içerisinde gösteriliyor. Türkiye'de de hukuk var ise H D P'nin en kısa zamanda kapatılacağını düşünüyorum. Çünkü öyle bir siyasi parti düşünün ki siz, öyle bir siyasi parti düşünün ki yöneticilerinden beş bin altı yüz kişiden fazlası terör örgütü propagandası yapmak, terör örgütüyle işbirliği halinde bulunmak suçlarından dolayı tutuklanmış.
En kısa zamanda.
Yani bunu hangi siyasi parti, dünyanın neresinde hangi bir siyasi parti içerisinde bunu görebilirsiniz? Yani kendisine siyasi parti olarak diyen bir partinin içerisinde bir suç örgütüyle, bir terör örgütüyle bu kadar iç içe geçmiş bir yapıya hangi demokratik ülkede müsaade edilir? Bunun da sorgulanması gerekiyor. H D P'nin kapatılması bence, yani Sayın Bahçeli'nin e, yapmış olduğu çağrıyı yargıya bir yönlendirme olarak e, değerlendiriliyor ama ben bunu e, yargıdan, hukuktan bir beklenti olarak değerlendiriyorum.
Hı hı.
Sayın Bahçeli toplumsal vicdanın, kamuoyu vicdanını dile getiriyor aslında yargıya.
Hı hı.
İlle siz şu davayı açın, şu kişiye bu davayı açın, bu kişi hakkında bu karar verin diye bir talepte bulunmuyor. Bir toplumsal beklentiyi dile getiriyor. Eğer bir siyasi parti Türkiye'de terör örgütüyle iç içe hareket ediyorsa ve iç içe geçmişse siz bunu ilk önce Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığından bu davayı açmayı beklersiniz. Daha sonra Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçmiyorsa Sayın Bahçeli'nin de ifade ettiği gibi siyasi parti olarak bizim buna hakkımız var, mecliste grubu olan, olan bir parti olarak biz harekete geçeriz şeklinde bir çağrıda bulundu.
Hı hı.
Bu yargıdan, hukuktan, adaletten beklentisini dile getirdi. Aslında bu sadece Sayın Bahçeli'nin beklentisi değil. Bugün kamuoyu araştırmaları bile gösteriyor ki H D P kapatılsın mı, kapatma davası açılsın mı sorularına yüzde yetmişin üzerinde.
Yüzde altmış yetmişlere varan
Ya bu
Evet,
bir destek söz
kamuoyunun vereceği bir karar değil ama
evet cevabını buluyorsunuz.
konusu ama.
yani. Bu hukukun vereceği bir karar.
Bakın bu kamuoyu vicdanında hukuk, hukuku ilgilendiren tarafını Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı, Anayasa Mahkemesi zaten ilgileniyor ve uyguluyor.
Hı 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 hı.
Ama bir de kamuoyunun beklentisi var. Kamuoyunun gördüğü var. Bunları da dile getirmek gerekiyor. Siyaset toplumdan, milletten ayrı yapılan bir e, şey değildir yani. Siz onlarla beraber hareket edip onların sesi olduğunuz müddetçe bir e, kendinizi konumlandırırsınız, e, bir yer edin, edin, edinirsiniz. Şimdi H D P'ye kapatma davasının açılması e, sonucunda bu terörle iltisak olan bir partinin devamı gelir mi, gelmez mi veyahut da tam olarak çözüm olur mu?
Hı hı.
Yani bunun tam çözüm olup olmayacağını değerlendirmeden önce Türkiye'nin bir hukuk devleti olduğunu ortaya koymamız gerekiyor. Eğer Türkiye bir hukuk devleti ise böyle bir partiyi siz yüz defa kapatmışsınız, yüz birinci defa açıldıysa siz hukuk devletiyim diyorsanız kendinize yüz birinci defada kapatmak durumundasınız. Siz cinayet işleyen bir kişiye bu kişi ne de olsa bir cinayet daha işler diyerek onu cezasız bırakamazsınız.
Hı hı.
Yapacaksınız ama ben Sayın Bahçeli'nin ifadelerinden, açıklamalarından da şunu, şunu anlıyorum. iki bin yirmi üç yılına kadar yapılacak olan yeni anayasa çalışmalarında da bu tip partilerin tekrardan açılmasının önüne geçilecek bir yasal düzenlemenin yapılacağını düşünüyorum. Yani bu, bunun için nasıl bir çalışma olur, nasıl bir şey olur bilmiyorum ama ben şu, şunu söyleyebilirim.
Bir araya girebilir miyim?
Bir e, örnek olarak mesela bir şirkete bile bir kişiyi siz istihdam edecekseniz ilk önce onu stajyer olarak alıp bir değerlendirme sürecine tabi tutuyorsunuz. Daha sonra ben bu kişiden verim alırım dediğiniz andan itibaren onu bünyenize alıp çalıştırmaya başlıyorsunuz. Bir siyasi parti içerisinde aynı şey olabilir. Mesela e, bir kamu görevlisi için bile asaletini alması için bir yıl süre veriyor devlet. Yani o bir yıl süre içerisinde siz kamu çalışanı olarak kamuya uygun hareket ediyorsanız sizi artık asaleten işe başlatmış oluyor bir yıl sonraki süreçte.
Hı hı.
Yani siyasi partiler içerisinde bence, bence aynı durum gerçekleşmeli. Bir siyasi partinin açılması kadar kapatılmasını zorlaştırır kadar açılmasının da bence zorlaştırılması gerekiyor. Türkiye'de şu an yüz yirminin üzerinde siyasi parti var. Bunların adını birçoğu bilmiyor ülkemizde.
Hı hı.
Bakın iki bin yirmi yılında yirmi dört siyasi parti açılmış. Bu siyasi partilerin ismini şu an Türkiye'de bilenlerin sayısı yüzde biri geçmez. O kadar söyleyeyim. Yani siz e, bu kadar siyasi partinin olmasının bir anlamı nedir?
Demokrasinin.
Orasını da bilmiyorum. Yani bir siyasi partilerin içerisinde açılıyor ama bir siyasi bir hüviyete giriyorlar ama çok değişik işlerin, illegal yapılanmaların, illegal işlerin döndüğünü ve bunların daha sonra yapılan operasyonlarla ortaya çıkarıldığına da şahit olduk bu ülkede. Şimdi H D P gibi bir siyasi partinin tekrardan açılmaması için de siyasi partiler kurulurken onlara bir, iki yıl neyse artık bir süre verilip o siyasi partinin resmi hüviyet kazanmadan, siyasi parti ehliyeti almadan önce yapıl, e, söylediklerine, eylemlerine bir siyasi parti olarak hareket etmelerindeki duruşlarına bakıp değerlendirip ondan sonra siyasi parti olma hüviyeti kazandırılmaları gerekiyor bence. Yani her e, üç kişinin, dört kişinin başvurusuyla bir siyasi partinin açılmasının artık Türkiye'de önüne geçilmesi gerekiyor.
Bu değerlendirmeyi kim yapacak peki?
Bu demokratik de değerlendirmeyi kurumlar yapacak. Yani kim yapıyorsa, şu an İçişleri Bakanlığı yapıyorsa bunu, siyasi partinin açılmasına İçişleri Bakanlığı karar veriyorsa, Adalet Bakanlığı karar veriyorsa, o kurumlar karar verecekler yine. Yani bu bir yıl içerisinde bir terörle iltisak veya irtibat veyahut da suç isnat edilecek örgütlü bir eylem içerisine girmiş veya bulunmuşsa bunun artık siyasi arenada bulunmasının elzem olmadığı veyahut da gerekmediği halinde bir kararla bunun açılmasının önüne geçmesi gerekecek. Bunu yapabilir. Bu çok kolay, çok kolay bir süreçtir aslında. Eğer siz bu siyasi partinin, evet bir Türkiye Partisi oluyor bu siyasi parti. Yani ideolojik görüşü ne olursa olsun hiç fark etmez.
Siyasi parti Türkiye.
Hiç fark etmez. İdeolojik görüşü ne olursa olsun fark etmez. Eğer bir suç örgütüyle veya terör örgütüyle irtibatlı ve iltisaklı hale gelmişse bu süre içerisinde siz ona artık siyasi hüviyet kazandır, kazandırmayı elinden alabilirsiniz. Yani bir değerlendirme süreci koşup, şart koşup o değerlendirme süreci sonucunda buna karar verebilirsiniz. Yani H D P'nin kapatılması gerekiyor mu? Bence gerekiyor. Hem de e, toplumsal vicdanı, milli vicdan olarak da buna gerekiyor. Siz bunu bir demokratik kılıf altında veyahut da insan hakları, özgürlük kelimeleri altında bunu değerlendiremezsiniz. Türkiye'de parti kapatmalarına karşı mıyız? Yani elbette karşıyız ama Türkiye'deki diğer siyasi partilere açılan kapatma davalarıyla H D P'yi de aynı kefeye koyup değerlendiremeyiz. Bir terörle iltisaklı, iç içe geçmiş terör örgütünün sözcülüğünü yapmış. Bunu bırakın, terör, terör örgütü diyemeyen bir siyasi parti var.
Hı hı.
Diğer tarafta da diğer siyasi partilere açılan kapatma davaları var. Siz bu kapatma davalarını H D P ile birlikte aynı düzlem içerisinde değerlendirirseniz diğer siyasi partilere de haksızlık etmiş olursunuz. Bir kere Türkiye'de demokrasinin gelişmesi için hukukun da tabii ki e, evet bu ülkede hukuk var denilebilmesi için ilk önce hem siyasi arenadan hem de e, toplumun diğer alanlarından, sivil toplum kuruluşlarından olsun, başka kademelerinden olsun silah şiddetin arındırılması gerekiyor.
Hı hı.
Siz silahın olduğu yerde bu ülkede demokrasi var diyemezsiniz.
Hmm.
Siyasette demokrasiden bahsedemezsiniz. Yani si- terör örgütünün gölgesinde, silahlı gruplar gölgesinde böyle bir şeye tevessül edemezsiniz. Yani daha önceden H D P'nin P K K ile ilişkisi yok muydu? O zaman suç değil miydi?
Hı hı.
Elbette vardı. Elbette terör örgütüyle de iç içeydi. O zamanki çözüm süreci de elbette ki yanlıştı. Hükümet bunu savunurken ya istihbarat e, kurumlarımız görüştüler, bir silah bıraktırma süreciydi diyerek bu süreci samimiyetle yürütmeye çalıştık ama karşı taraf buna uymadı diyerek savunuyor. Ama bu sürecin
Ya bir devletin böyle bir açıklaması olamaz ama Kadir Bey.
bir, bir tabii ki yani bir ülkede iktidar terör örgütüyle herhangi bir kurumu hiç, hiç fark etmez. İster istihbarat olsun, ister başka bir kurum olsun terör örgütüyle masaya oturmamalı.
Hı hı.
Bunda hemfikiriz. Bunda hiçbir sakınca yok ama aynı yanlışları bugün de devam ettire, ettirme lüksümüz de yok.
Siz zaten o yüzden az önce de geç kalınmış diyorsunuz anladığım kadarıyla.
H D P bugün evet, tabii ki geç kalınmış. O zamandan kapatıl. Hatta bakın bu tip partilerin kapatılmasının iki bin iki yılından itibaren çok kolay bir şekilde aslında anayasaya girmesiyle beraber bu sağlanabilirdi. Yani terörün sıfır seviyesine geldiği bir durumda bu tip e, girişimler olmuş olsaydı belki biz şu an bu durumu konuşmuyor olacaktık.
Hı hı.
Böyle bir süreçte var. Yani altı milyon oy aldığından bahsediliyor H D P'nin ama o H D P'nin aldığı altı milyon oy H D P'ye terör örgütünün sözcülüğünü yapma lüksünü tanımıyor.
Aynı şeyi söylüyorum.
Şöyle, şöyle bir durum var ya, bu altı milyonu ne yapacağız? Nereye koyacağız? Bu altı milyon H D P'li değil mi? Siz H D P eşittir P K K dediğinizde bu altı milyon adamı P K K'lı diyorsunuz gibi eleştirilerle karşılaşıyoruz ister istemez.
Hı hı.
Ama şöyle bir durum da var. Şimdi Türkiye'de belediyelerde belediye başkanları belirli, belli başlı suçlardan dolayı görevlerinden alınıyorlar. Kimisi yolsuzluktan alıyor, kimisi ihaleye fesat karıştırmadan alınıyor.
Hı hı.
O, o belediyelerde seçimler esnasında oy veren seçmenlerin hiçbirisine siz çıkıp da hepiniz yolsuzluk yaptınız diyemezsiniz.
Tabii.
Hiçbir seçmen o belediye başkanına böyle bir haksızlık veya suç işlesin diye oy vermiyor.
Tabii.
Aynı şekilde H D P'nin seçmenlerini de ben aynı şekilde değerlendiriyorum.
Hı hı.
H D P'nin seçmenleri gidip de siz P K K'nın sözcülüğünü mecliste yapın diye oy vermiyor. Bizim sorunlarımızı bu bölgeyi siz iyi biliyorsanız bizim sorunlarımızı en iyi siz dile getirirsiniz diye oy veriyor. Ama biz H D P'nin milletvekillerinden, H D P'nin yöneticilerinden biz o bölgenin sorunlarına dair hiçbir şekilde mecliste bir e, girişimde bulunduklarını görmüyoruz.
Hı hı.
Bırakın bu girişimlerde bulunmayı, Türkiye Cumhuriyeti'nin birlik ve beraberlik olması gerektiği konularda bile bütün siyasi partilerin mecliste ortak karar aldığı bir süreçte H D P'nin bu ortak karar alma sürecinden imtina ettiğini görüyoruz. Yani H D P Türkiye ile beraber hareket eden değil, Türkiye'nin karşısında yuvalanmış güçlerle beraber hareket eden bir siyasi parti konumuna gelmiştir.
Anladım.
Buna siz hiçbir şekilde ne Türkiye'de ne de demokratik bir ülkede müsaade edilmediğini zaten görürsünüz. Batasuna kararlarda bunun en büyük örneklerinden bir tanesi. Eğer Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyorsanız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de böyle bir karar var. H D P'nin kapatılması ve bunun devam edilmemesi, etmemesi konusunda
Hı hı.
Evet, aynen öyle bir karar var.
bence tam bir mutabakatın olması gerekiyor siyasette.
Hı hı.
Bunun da öncüleri hem iktidar partisi hem ana muhalefet partisinin olması gerekiyor.
Doğru.
Bunun siyasi kaygılardan uzak, hangi partiye oy kazandırır, hangi partiye oy kaybettirir düşüncesinden uzak, siyaset üstü bir kararla hareket edilmesi gerekiyor. H D P bu ülkeye yarar mı sağlıyor, zarar mı sağlıyor?
Peki.
Yarar mı getiriyor, zarar mı sağlıyor? Bunu bir kefeye koyup bütün siyasi partilerin vicdanında bunu tartıp ona göre hareket etmesi gerektiği şeklinde düşünüyorum ben.
Hı hı. Peki. Merhan Bey'e de soracağım ama bir açıklamayı da ekrana yansıtmak istiyorum. Abdülkadir Selvi bugün köşe yazısında paylaşmıştı. Kapatılıp kapatılmayacağına ilişkin senaryolar bir yana dursun. Kendini feshetme gibi bir ihtimalden de bahsediliyor. Bunun dışında e, vekillerin istifa edip hem yeni bir parti hem de vekillerin istifa etmesi dolayısıyla bir ara seçim doğurabilir mi diye açıklamalar da var.
Onu yeni parti.
Çeşitli söylentiler var.
Osman, Osman Bey, ben Ab, Abdül, Abdülkadir
Bunların hepsini sormak istiyorum Berhan Bey'e. Nasıl değerlendirir?